Arkadaşlar bura benim bahçem. Burada domates, biber, ondan sonra kavun, kavunum da var. Fesleğen, e, pek biz fesleğen kullanmıyoruz aslında da öylesine kokusu için. Genelde bu fesleğenin kokusu oluyor. Kokusundan dolayı böyle hoş geliyor daha doğrusu. Biz aslında bu yemeklerde çok iyi kullanılması lazım ama benim çok hoşuma gidiyor yemekte ama bizimkiler nedense kullanmıyor bilmiyorum ama e, en çok da dolmalarda çok iyi gider bu fesleğen. Domatesim var. Domatesim aslında dört tane domatesim vardı. E, dört tane domatesimi kopardım. Onlar olgunlaştı. Bunlar yeni olan mahsullerimiz. Bu içinde domates köklerimiz orada. Şimdi iki tanesi olgunlaşıyor. Diğer üçü, bir tanesi de tam bu olgunlaşma evresinde. İyi bir şekilde. Ee, biz daha önce kopardık ve salata yaptık. Burası biberlerim. Ben Ankara'nın tam merkezinde e, bahçe yaptım kendime. Daha doğrusu bir bahçe alanı yarattım. E, böyle güzel oluyor. Hem yemek yerken yeşillik, yeşil alan görüyorum. Küçük bir yer görüyorum. Biberlerim burada. Domatesim var burada. Bakın burada saklı domatesim. İşte bu domatesi kopardım. Bu domates bayağı şeydi, e, olgunlaşmıştı. Bayağı böyle geçmeye yakın falandı, kopardım. Burada şeyim var. Bu reyhan. Reyhan çok güzel bir tadı var bunun da. Çok hoş oluyor. Burada aha biberim kırmızılaşmış. Bir tane biberim kırmızılaşmış. Bu biberim çok iyi. Ee, aslında bunu koparmayıp ben tohumdan yaptım. Ee, tohum yetiştiriyorum. Orada kavunum var. Bakın orada bir tane kavunum var. Tam ben Ankara'nın merkezinde bir yerde yaşıyorum. Ve burası benim küçük bir bahçem. Bahçemde kavunum var, biberim var. Oradaki gördüğünüz gibi kızarmış biberimiz. Ben de bunu bugün gördüm. Yeni fark ettim. Bakın orada kırmızılaşmış. Çok zevkli. Yani amaç buradaki biraz ortamı şey yapmak. Ne diyelim, hobi olarak başladım ama şey yaptım.
Böyle güzel olunca daha çok ektim. Bu toprak değil bunun dibindekiler. Bunun dibindekiler yumurta kabuğu. Kalsiyum oranı çok yüksek olduğu için yumurta kabuğu, mutfak artıkları ve onlar için. E, burada damlama sistemim var tam burada. Burada küçük bir damlama sistemim var. E, damlama sistemim basit bir şey. Bir akvaryum vanası, akvaryum hortumu, bir de mandal. Yani böyle basit bir şeyle yaptım. Bakın şöyle bakın. Domateslerimiz güzel duruyor. Çok zevkli bir şey. E, herkese tavsiye ederim. Ben bir şey yaptım. Domateslerimi ve biberlerimi kıştan ektim. Ektim bakın. Bu küçük ko kaplara ektim. Bu küçük kaplara ektim ve pencerenin köşesine koydum. Bir sera gibi bir ortam yarattım. Ee, sonra zamanla işte buraya getirdim, ektim. Böyle olunca benim de çok hoşuma gitti. Aa, çok zevkli oluyor. Biz salata koparıp salata yaptık. Salata yapabildik. Ondan sonra biberlerim hepsi birlikte ben bir kiloya yakın biber yedim. Bir kilo vardı hemen hemen. Ee, bir damlama sistemim var orada gördüğünüz gibi. O sürekli damlıyor. Ee, çok çok az böyle e, e, damla damla akıyor. Tam bir damlama sistemi yaptım. Aslında benim fırsatım olsa, yani kendi evim olsa ben buraya aslında küçük bir balık, alabalık yetiştirme yeri yapacağım. Böyle yazın balık yetiştirip her canım istediğinde balık alıp kopar, şey balığı alıp yemek için böyle küçük bir bahçe. Balkon aslında büyük olsa çok zevkli şeyler yapılır. Benim bura benim küçük bahçem. Ee, işte bildiğiniz gibi. Ben genelde çay artığı kullanıyorum. Bakın çay artığı kullanıyorum. Küçük. E, bu çay artık her gün günde biriken çay artıklarımız var. Çay artıklarını suluyorum. Ben genelde artık malzemeleri kullanıyorum. Yani anlayacağınız artık malzemeler, bakın şu kurumuş şunu kur, dökelim. Oraya artık malzemeler döküyorum bitkilerime. Ben su vermiyorum daha doğrusu. Hiç su vermiyorum. Hiç su vermiyorum. Su vermem de çünkü ben yeni neslin e, susuz kalacağına inanan biriyim. Benden sonra gelen nesiller hep e, su içsin, suya muhtaç olmasın diye artık suları döküyorum. Buzlu sular lavaboya gideceğine düşün, lavaboya gideceğine benim buradaki bitkilerimi sulansın. Aslında bunların dipleri kazmalansa güzel olur da bakın bu sırf çay. Toprak yok. Hep çay. Çay.
Sırf çay bunlar. Bakın görün. Çay atığı. Hep çay atığı. Ama bu, bu domatesim kurumaya başlamış. Nedenini bilmiyorum. Sanırım güneş almıyor diye mi acaba bilmiyorum. Biberim bakın orada. Biberler. Baya biber var üzerinde. Şöyle bakalım. Baya biberler var. Yani biz bu sene buradan biber iyi yiyeceğiz. Ama Eylül'de bitecek sanırım. Eylül'de. Geçen sene de bayağı yedim. Bakın biberlerime. Küçük küçük. Millet organik organik diye can atarken ben organik besinler yaptım. Yani organik, tam bir organikçi oldum. Ama tadı çok lezzetli var ya. Aşırı şekilde bir lezzet var. Günün ışığını aldığı için ve günün tam şeyini aldığı için çok muhteşem bir lezzet var. Domatesim burada daha kerik iki tane. Böyle iplerle gerdim. İp yaptım. Rüzgar tam bura apartmanın rüzgarı böyle bunları sallıyor sürekli. Onları sallamasın diye. Bakın burada biberler. Kavunum, kavunum bu kavunlar burada güneş almıyor diye mi acaba nedir? Bilmiyorum ama buradaki kavunlar olmuyor pek. Ama oradaki kavun olmaya başlamış. Bakın ANKARA'NIN merkezinde küçük bir bahçe. Kavun tarlası ve domates biber tarlası, fesleğen, reyhan bahçesi. Çok zevkli oluyor. Geçen sene komşulara çok verdik. Millet domates, biber, salatalık ekti, büyüdü öyle. Bu sene de kimseye vermiyoruz aslında. Bu sene kendimiz yiyeceğiz. Şu kavun olacak mı onu çok merak ettim. Bakın oradaki kavun. Bu kavunu da olgunlaştığı zaman size videosunu atarım. Bakın oradaki. Daha el dokunmuyoruz kavunumuza. Bakın tam bir kavun. Aşağı bakın. Aşağıda yerler var. Bizim apartmanın insanlar can atıyor apartmanlarda şey yapalım diye. Geçen haberde gördüm, Çinli'nin bir tanesi şey yapmış, dağ yapmış evin çatısına. Ben de bahçe yaptım.